Şarkı söyleyen ağaç. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir kral ve kraliçe yaşarmış. Bu kral ve kraliçenin çok iyi kalpli bir de kızları varmış. Bu ülkede herkes mutluluk içinde yaşarmış. Sarayın yakınlarında kötü kalpli bir de cadı yaşar, mutlu insanlardan nefret edermiş. Kral ve ailesinin de mutlu olması cadıyı çıldırtmış. Cadı sonunda bu mutluluğu bozmaya karar vermiş. Bunun için fırsat aramaya başlamış. Kral bir gün kızı için bakıcı tutmaya karar vermiş. Bunu duyan cadı sevimli bir kadın kılığına girerek saraya girmiş. Kralın huzuruna çıkıp onu kızına bakıcılık yapabileceği konusunda kandırmış. Prensese ilk zamanlar öyle iyi davranmış ki küçük prenses bakıcısını çok sevmiş. Bir zaman sonra prensesin doğum günü yaklaşmış. Babası prensese ne hediye istediğini sormuş. Prenses ne istediğine karar verememiş. Babası kızından sabaha kadar düşünmesini ve sabah almak istediği hediyeyi söylemesini istemiş. Cadı bunları duymuş. Kral gidince cadı prensesin yanına gidip babandan şarkı söyleyen ağacın yaprağını iste. O yaprağa sahip olanın başına hiçbir kötülük gelmez ve her istediği olur demiş. Sabah olunca kral kızının yanına gidip ne istediğini sormuş. Kızı şarkı söyleyen ağacın yaprağını istiyorum babacığım demiş. Kral bu isteği duyunca şaşırmış ve kızına güzel kızım, bu isteğini gerçekleştirmem imkansız. Çünkü o ağaç Kaf Dağı'nın ardındadır ve kim onun yaprağını almak için yola çıktıysa bir daha geri dönmedi. Benden başka bir istekte bulun demiş. Prenses buna çok üzülmüş. Konuşulanları duyan cadıysa prensesi bir kenara çekip o ağaç Kaf Dağı'nın ardında değil, sarayın arkasındaki bir bahçededir. İstersen birlikte gidip yaprağını alalım demiş. Prensesin saraydan izinsiz çıkması yasakmış. Cadının niyeti ise prensesi kandırıp kaçırmakmış. Prensesi ikna etmiş. Sabah gizlice saraydan çıkmışlar ve epey yürümüşler. Ormana girmişler. Her taraf siyah ağaçlarla kaplıymış. Prenses korkmaya başlamış.
Cadıya daha gelmedik mi diye sormuş. Cadı terslemiş. Hadi sen yürümene bak. Bir süre daha yol almışlar. Fakat prenses ağlamaya başlamış. Ne olur dönelim, çok yoruldum diye sızlanmış. Cadı hemen kendi kılığına geçip prensesin karşısına dikilmiş. Prenses cadının gerçek çirkin suratını görünce çok korkmuş. Oradan kaçmak istemiş. Cadı kızı yakalayıp sürüklemiş. Sabaha kadar yol almışlar. En sonunda deniz kıyısına varmışlar. Cadı burada kızı kayığa bindirip denizin ortasındaki ıssız bir adaya götürmüş. Bundan sonra burada kalacaksın. Kimse seni bulamaz. Geçmeden de ölürsün demiş ve oradan ayrılmış. Prenses keşke saraydan izinsiz ayrılmasaydım diye ağladığı sırada denizden bir deniz kızı belirmiş. Ağlayan prensese niye ağlıyorsun diye sormuş. Prenses deniz kızına başına gelenleri anlatmış. Deniz kızı gülümsemiş. Endişelenme. Sana bakarım. Sana yiyecek getiririm. Beni çağırmak için sana vereceğim kupayı denize atman yeter demiş ve denize dalmış. Prenses uzun süre adada tek başına yaşamış. Her ihtiyaç duyduğunda elindeki kupayı denize atarak deniz kızını çağırmış. İkisi çok iyi dost olmuşlar. Birlikte oyunlar oynamışlar. Bu arada kral ve kraliçe kızlarının kaybolmasından dolayı çok üzgünmüş. Bütün ülke halkı yas tutuyormuş. Cadı da bu olanlara çok seviniyormuş. Prenses bir sabah adanın kıyısında yürüyen yaralı bir güvercin görmüş. Bu sırada bir kartal da güvercinin üstüne doğru geliyormuş. Prenses eline aldığı bir sopayla koşarak kartalı korkutmuş ve kartal oradan uzaklaşmış. Prenses yaralı güvercini kucağına almış, yaralarını temizlemiş ve ona yiyecek vermiş. Güvercin dile gelmiş. Benim yuvam Kaf Dağı'nın ardında, şarkı söyleyen ağacın dalındaydı. Bir gün çok uzaklara uçtum. Yuvamdan uzaklaştım ve kartal beni yakaladı. Eğer beni kurtarmasaydın yok olup gitmiştim demiş. Prenses şarkı söyleyen ağacı duyunca güvercine ne olur o ağaçtan bana bir yaprak getir demiş. Güvercin bunu kabul etmiş. Hemen yuvasının olduğu topraklara gidip ağacı bulup yaprağı getirmiş. Prenses güvercinden bir isteği daha olduğunu söylemiş. Saçından birkaç tel ve elbisesinden bir parça vererek saraya gitmesini istemiş. Güvercin bunları gagasına alarak saraya uçmuş. Pencereden girip üzgün üzgün oturan kralın omzuna konmuş.
Kral kuşun ağzındakileri görünce bunların kızına ait olduğunu anlamış ve çok sevinmiş. Hemen güvercini takip etmiş ve prensesin hapsolduğu adaya varmış. Yıllar önce kaybolan kızının büyümüş, güzelleşmiş olduğunu görünce mutluluktan havalara uçmuş. Hep beraber saraya dönmüşler. Cadı yıllar sonra adaya gelip bunları görünce çok öfkelenmiş. Hemen saraya gitmiş ve prensesi orada görmüş. Şarkı söyleyen ağacın yaprağını da elinde görünce olanları anlamış ve yaprağı almayı kafasına koymuş. Gece olunca küçük bir kuş kılığında prensesin odasına girip yaprağı almış ve yerine başka bir yaprak bırakmış. Bıraktığı bu yaprak büyülüymüş. Sabah olup da prenses uyanıp yaprağa dokununca hastalanmış. Her tarafı yara içinde kalmış. Bunu duyan kral ve kraliçenin mutlulukları tekrar bozulmuş. Prenses bu olanlardan da cadının sorumlu olduğunu anlamış. Onu bulup yaprağı geri almayı kafasına koymuş. Kılık değiştirip yollara düşmüş. Her yerde cadıyı aramaya başlamış. Günün birinde birisi büyük ormanda bir ihtiyar kadın var, onu bulursan sana yardımcı olur demiş. Prenses ihtiyar kadının küçük kulübesini bulmuş. İhtiyar kadına istediğini söylemiş. İhtiyar kadın bana bir yıl hizmet edersen ne yapacağını sana söylerim demiş. Prenses hiç de alışkın olmadığı halde şikayet etmeden bir yıl boyunca çalışmış. Bir yıl sonra ihtiyar kadın senden memnun oldum. Ne yapacağını söyleyeceğim demiş. Böylelikle hem altın yaprak eline geçecek hem de cadı ona bir daha asla zarar veremeyecekmiş. Prensese bir fare verip saklamasını istemiş. Bir de ayna vermiş ihtiyar kadın. Kah Dağı'na gidip şarkı söyleyen ağacı bulacaksın. Oradaki devler sana saldırırsa küçük aynayı göster. O zaman sana zarar veremezler. Dağın öte yanındaki dereye iner inmez fareyi salıver. Bırak gitsin. Elindeki aynayı at. Ağaca git ve o kaybolan yaprağından verir misin de. Güzel ağaç ne olursun cevap ver dersen yaprağın uçarak gelir, ağacın dibinde bir pınara düşer. Suya girip yaprağı alırsan bütün yaraların iyileşir demiş. Prenses ihtiyarın dediklerini bir bir yerine getirmiş ve sonunda ağacın önüne gelmiş.
Ağacın dalları arasında tatlı rüzgarlar esiyor, çok güzel nameler duyuluyormuş. Prenses ağaca, "O kaybolan yaprağından verir misin? Güzel ağaç, ne olursun cevap ver," diye seslenmiş. Hemen yaprak ağacın dibindeki pınara düşmüş. Prenses suya girip yaprağını almış ve eski güzelliğine, sağlığına kavuşmuş. Prenses yaprağa sahip olunca cadının yok olmasını dilemiş. Prensesin dileği gerçekleşmiş ve cadı siyah bir duman olup yok olup gitmiş. Olanlardan dolayı büyük mutluluk duyan prenses sarayına ve o eski güzel günlerine geri dönmüş. Ailesiyle birlikte hep beraber mutluluk içerisinde uzun bir hayat sürmüşler. Ve bu masal da böyle bitmiş.